Hadi hayvanlar alemini birlikte keşfedelim. Çiftlik hayvanları tarım ortamında yetiştirilen evcil hayvanlardır. Köpek, insanların sadık dostudur. Mutlu ya da üzgün olduğunu hemen anlayabilir. Canı çok sıkıldığında kuyruk kovalamacı oynar. Karatay Doru'yu mu arıyor acaba? Lama, dost canlısı bir yüzü olsa da rahatsız edilirse tükürür. Deve. İnek, yemeğini sakız çiğner gibi yer. Aslında yiyeceğini dilinin etrafında döndürür. Sütünden de çeşit çeşit peynir, yoğurt yapılır. Civciv, sapsarı, yumuşacık ve çok sevimlidir. Tavuk ve horozun küçük yavrusu civciv, annesinin yanından hiç ayrılmaz. Leylek, diğer kuş yuvalarından çok daha büyük yuvalarını bacaların üzerine kurar. İnsanları sever. Gagasını diye çarparak diğerleriyle konuşur. Köstebekgillerden Boyo, hayvanlar alemini ziyarete gelmiş. Koyun, kazak gibi yumuşacık yünü onu kışın soğuktan, yazın da sıcaktan korur. İyi bir doktordur çünkü hastalanınca iyileştirecek otları yer. Koç, koyunun erkeği koç çok güçlüdür ve kavgayı sever. Sinirlendirirsen seni kovalayabilir. Kedi, uykuyu çok sever. Mutluysa mırlar, çok iyi duyar. Onu severken fısıldayarak konuşman yeterlidir. Geceleri de çok iyi görür. Rafadan Tayfa'nın sevimli köpeği Yumak da burada. Horoz. Eskiden horozlar çalar saatimizdi. Güneş doğarken uzun ötüşüyle bizi uyandırırdı.
At. Arkadaşlarını hiç unutmaz. Kocaman gözleri vardır. Bu yüzden ona uygun gözlük bulmakta zorlanabilirsin. Ayakta durmaktan hiç yorulmaz. Hatta ayakta uyur. Kaz. Hiç durmadan yemek yiyebilir ve kızdırırsan seni kovalar. Hem yüzebilir hem de uçabilir. Kumru, gri tüyleriyle güvercine benzer. İnsanları çok sever. Evlerimizde güvende hisseder. Eşek. Güzel gözlü eşekler çok da inatçıdır. Tehlikeyi sezer ve en güvenli yolu gösterir. En çok yerde yuvarlanmayı sever. Ördek. Eğer yağmurlu bir günde başına bir ördek konduysa yaşadın. Çünkü ördeklerin tüyleri su geçirmez. Tavuk. Yumurtası çok besleyicidir. Uçamaz ama çok hızlı koşar. Fare. Çok akıllıdır. Bulmaca çözebilir. Kaybolursa yolunu rahatça bulabilir. Geceleri gezmeyi sever. Bizim duyamadıklarımızı duyar ve çok iyi yüzer. Aa, Momo da burada. Kayıp olan bir şey mi arıyor acaba? Karınca. Diğer karıncalarla antenleriyle konuşur. Şekere bayılır. Yaz mevsimini yiyecek toplayarak geçirir. Yer altında kat kat evi vardır. Bak, akıllı, bulmaca sever ve Ege'mizin dostu Gaga da burada. Hindi. Sinirlenince tüylerini kabartır. Kırmızı rengi sevmez. Giyersen kızabilir. Kuzu. Koyunun yavrusu kuzu, arkadaşlarıyla oyun oynamaya bayılır. Bıldırcın. Ufacık beneklidir yumurtası. Yersen her sabah güçlendirir vücudunu. Yukarıda arama, yerdedir yuvası. Çılgın ormanın en güçlü kahramanı Aslan da burada.
Sırtlan. Gülüyormuş gibi ses çıkarır. Arkadaşlarıyla birlikte yaşamayı sever. Onlardan ayrılmaz. Hep birlikte dolaşır. Zebra. Derisi siyah, çizgileri beyazdır. Her bir zebranın deseni kendine özeldir. Tıp. Kanguru. İsmi seni anlamıyorum anlamına gelir. Anne kanguru yavrusunu karnındaki torbasında taşır. Ayakları da çok büyüktür. Her yere zıplayarak gider. Kartal. Kartal en yükseğe uçan kuştur. Yani bulutların üstünde uçabilir. Buna rağmen gözleri çok iyi görür. Temiz kalmayı da pek sever. Çılgın ormanın oyuncu, eğlenceli ve çok sevimli maymunu Mavi de burada. Kaplan. Onu gördüğünü anlarsa sana zarar vermez. Yalnız yaşamayı sever. Çok yükseğe zıplayıp atlayabilir. Timsah. Su altında çok uzun süre saklanabilir. Geceleri çok iyi görür. Derisi çok serttir. Dişsiz kalmaz çünkü dişleri çürüyünce yenisi çıkar. Bu kalemun. Renk değiştirmesiyle bilinir ancak adı yutan anlamına gelir. Üzerinde durduğu her şeyin rengine dönüşebilir. Dili boyundan bile uzundur. Panter. Aslında panter, leopar, puma veya jaguar gibi büyük kedilere denir. Kuzucuğun çiftliğinde yaşayan Köskös de burayı keşfetmeye geldi. Zürafa. Kocaman vücudu ve uzun boynu yüzünden onu uzun uzun inceleyebilirsin. O kadar uzundur ki su içmekte zorlanır ama en yukarıdaki taze yaprakları sadece o yiyebilir. Sığın, alageyik de denir ve geceleri dolaşmayı sever. Boynuzları çok büyüktür. Milli parklarda o ve ailesiyle karşılaşabilirsin. Akbaba. Akbaba'nın tüyleri omzundan başlar. Başında ve boynunda tüyü yoktur. Çok iyi görürler ve ailece yaşarlar. Arkadaşlarıyla da çok iyi anlaşırlar. Gelincik. Uzun ince vücuduyla deliklerden kolayca geçer. Çok iyi tırmanır, yüzer ve koşar. Yumurtayı da çok sever.
Kurt, köpeğe benzer. Uluma adı verilen sesle haberleşirler. Çok iyi taklit edersen sana yanıt verebilir. Bizon. Bir bizon görürsen ona iyi davran. Çünkü onlardan dünyamızda çok az kaldı. Zaten insana da saldırmazlar ki. Tapir. Ona yürüyen tohum çuvalı diyebiliriz. Çünkü ormanda dolaşırken yediği meyve ve bitkilerin tohumlarını ormana saçar. Çılgın ormanda yaşamaya başlayan güvercin Pali dostlarını görmeye gelmiş. Deve kuşu. Uçamayan ama en hızlı koşan en büyük kuştur. Yumurtası da o kadar büyüktür ki 10 kişi yiyebilir. Tilki. Birçok masal ve hikayenin kahramanı olan tilki nereye gideceğine bıyıklarıyla karar verir. Bir gece arabayla şehirler arası yolda giderken ona rastlayabilirsin. Fil. Filler hiçbir zaman zıplayamaz. Yani hiçbir zaman ip atlayamazlar. Ayakları çok hassastır. Yer altındaki titreşimleri bile önceden hissederler. Gergedan. Çok büyüktür ancak hızlı koşabilir. Gözleri çok iyi görmez ve hiçbir zaman terlemez. Ancak bu yorulmadığı anlamına gelmez. Boynuzu olsa da insana zarar vermez. Panda. Pandalar sadece bambu yer ama aslında tadını anlamaz. Büyük panda bir dalda bütün gün yatabilir ama yavru panda hep oynamak ister. Zeki, inatçı ama çok sevimli. Onu kandırmak mümkün değil. Mıncır, merhaba. Seni görmek çok güzel. Goril. Siyah ve çok büyüktür ama sadece ot, yaprak ve meyve yer. Genelde sakin ve utangaçtır. Yavrusuna çok düşkündür. Hadi Hapşu'nun arkadaşı Vızvız'ın yerini bulalım. Koala uykuyu çok sever. Bir gün boyunca uyuyabilir. Serinlemek isterse ağaca sarılır. Okaliptüs ağacını çok sever ve sadece bu ağacın yapraklarını yer.
Kirpi. Tüyleri diken gibi sert ama kendisi çok sevimlidir. Geceleri bahçede dolaşmayı çok sever. İnsanlara zarar vermez. Örümcek. Örümceklerin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Çünkü çoğunun 8 gözü vardır. Çok iyi ip yapar ve ağ örerler. Meraklı ve sürekli sorular soran Cikci'yi de buldun. Kertenkele. Evi sıcak ve kurak yerlerdedir. Bazı kertenkeleler renk değiştirebilir. Kendisini yakalamak isteyenleri şaşırtmak için kuyruğunu bırakabilir. Kelebek. Minik bir tırtıl çok güzel kanatlara sahip bir kelebeğe dönüşür. Kelebekleri herkes çok sever. Renk renk, çeşit çeşittir. Baharda onları daha yakından inceleyebilirsin. Tembel hayvan. Çok sevimlidir ancak çok yavaş hareket eder. Ağaçta yaşar. Arada aşağı iner. Çok tüylüdür, hiç terlemez. Fıstığı da çok sever. Salyangoz. Yağmurlu havayı, ıslanmayı çok sever. Böyle zamanlarda hemen dışarı çıkar. Dolaşırken arkasında parlak bir iz bırakır. Bu yüzden hiç saklanamaz. İzleri takip ederek onu hemen bulabilirsin. Kokarca. Siyah beyaz tüyleri ve sevimli bir yüzü vardır. Gece gezer, gündüz uyur. Aslında sadece korunmak için püskürttüğü sıvı çok kötü kokar. Kunduz. Suyu ve yüzmeyi çok sever. Burun ve kulaklarında kapak olduğu için hiç su kaçmaz. Dişleri çok keskindir. İnce dalları kesip akarsuyun üzerine kendi evini yapar. Yarasa. Yarasa gündüz uyur, gece gezer. Bu yüzden gözleri çok iyi görmez. Kulakları çok büyüktür. Ses ve sinyalle haberleşir. Ayrıca yüzme bilir. Susamuru. Suyu çok sever. Bu yüzden de çok iyi yüzer. Nehir ve göl kenarında kazdığı toprak yuvasının kapısı suyun altındadır. Yüzerken uykusu gelirse suda sırt üstü yatıp uyuyabilir. Bir sürü yer gören Laklak maceralarını anlatmak için buraya geldi.
Tavus kuşu çok güzel ve renklidir. Özellikle erkek tavus kuşu kuyruğunu kocaman bir yelpaze gibi açabilir. Başında da taca benzer tüyleri vardır ama sesi çok kötüdür. Rakun akarsu ağzı ve göl kenarı gibi yerlerde yaşar. Bizim gibi yiyeceklerini yemeden önce yıkarlar. Ceviz, çilek, böğürtlen en sevdiği meyvelerdir. İpek maymunu. Boyu bir kalem kadardır. En küçük maymundur. Yumuşak ve parlak, yani ipek gibi tüyleri vardır. Çok hareketlidir ve ağaçların üst dallarında yaşar. Papağan. Gagası çok büyüktür. Gagası çok güçlüdür. Ceviz, yer fıstığı, çekirdek gibi kabuklu çerez yemeye bayılır. Söylediklerini aynen tekrar edebilirler. Bu yüzden ona ismini, sevdiğin şeyleri söylemeyi öğretebilirsin. Karenin sevimli kahramanı Pengi de burada. Tukan. Vücudu siyah beyaz, göz çevresi ise renklidir. Renkli gagası çok büyük olsa da kendisi hafiftir. Yağmur ormanlarında yaşar ve meyve yemeyi çok sever. Maymun. Maymunlar sevgisini göstermek için birbirlerinin tüylerini temizler. En çok muzu severler. Bizim gibi kabuğunu soyup da yerler. İbi'nin akıllı kaplumbağası Tosi de buradaymış. Jabiru. Çok özel, sayısı oldukça az, narin bir leylek türüdür. Kırmızı boynu, kocaman kanatları ve iri siyah bir gagası vardır. En önemli özelliği ise havada uçarken uyuyabilir. Pelikan. Beyaz ya da pembe renklidir. Çok büyüktür ama iyi yüzer ve iyi uçar. Torba gibi büyüyen kocaman ağzıyla birçok balık yakalayabilir.
Köpek balığı çok meraklıdır ama yönünü çok iyi bulur. Asla kaybolmaz. Dişleri çok sağlıklıdır. Hiç çürük yoktur. Cüce, balina, melek, çekiç gibi farklı türleri vardır. Deniz yıldızı. Asıl adı yıldız balığıdır ama çoğumuz ona deniz yıldızı deriz. Gökteki yıldızlar gibi. Onlar da denizin dibini süsler. Her yöne yürüyebilir. Ters çevirirsen kollarıyla ayağa kalkıp kendini düzeltebilir. Istakoz. Istakoz aslında kahverengi veya yeşil renktedir. Çok farklı görünse de çok zararsızdır. Dugong, inek gibi kocaman, şirin bir deniz canlısıdır. Ilık deniz suyunu sever. Denizin dibindeki bitkileri kocaman ağzıyla süpürerek yer. İskorpit balığı çok sevimli gözükür ama sakın dokunmayın. Çünkü sırtındaki dikenleri zehirlidir. Kocaman kafası olan iskorpit kumu sever. Balon balığı tehlike anında balon gibi şiştiği için balon balığı denir. Ilık suyu ve denizin dibini sever. Kocaman iri gözleriyle çok sevimli gözükür ama kesinlikle yenmez. Mavi balina dünyanın en büyük hayvanıdır. Dinozorlardan bile büyük. Denizde yaşamasına rağmen uzun süre suyun altında kalamaz. Deniz anası. Bir deniz anası boncuk kadar küçük ya da masa kadar büyük olabilir. Kalbi ve beyni yoktur ama çok uzun yaşayabilir. Bazıları ışık saçar. Yunus balığı çok dost canlısıdır. Kendine özel ıslığa benzer ses çıkararak arkadaşlarıyla konuşur. Denizde, okyanusta, nehirde yaşayabilir. Hiç kaybolmazlar. Orkinos, ton balığı olarak da bilinir. Yer değiştirmekten hoşlanırlar. Çok iri bir balıktır ancak sürekli yüzer ve bir sürü yemek yer. Karetta karetta, suda yüzen büyük deniz kaplumbağasıdır. Yassı ve büyüktür. Yumurtalarını deniz kenarındaki kumlara bırakır ve oradan ayrılır. Yumurtadan çıkan yavrular denize tek başına ulaşırlar. Kılıç balığı. Kılıç balığı denizlerin en karizmatik balığıdır. Bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiye sahiptir. Kılıca benzeyen burnuyla bir kılıç balığı yüzerken bir çita kadar hızlı olabilir. Deniz atı çok minik, sevimli bir oyuncak gibidir. Çok iyi yüzemez ama korunmak için renk değiştirebilir.
Mersin balığı hem tatlı suda hem de tuzlu suda yaşar. Ilık suyu ve deniz dibini çok sever. Sayıları çok az kaldığı için onlara çok iyi bakmalıyız. Gümüş balığı görünüşü çok şirindir. Sırtında uzun ve parlak gri renkli bir çizgi vardır. Deniz kıyısında çok derin olmayan sularda yaşar. Yengeç hem karada hem denizde yaşar. Bazen kabuğuna, bazen de kuma saklanmayı çok sever. Çok fazla bacağı vardır ve kıskaçları havada yan yan yürür. Fok, sevimli, neşe dolu ve kıpır kıpır bir deniz canlısıdır. Bazı foklar kediye, bazıları da köpeğe benzer. Günün büyük kısmını oyun oynayarak, kalanını da yemek yiyerek geçirirler. Yılan balığı. Durun, korkmanıza gerek yok. Bu sadece sevimli bir balık. Yılanı andıran yapısı ürkütücü görünse de yılan balığı çok zararsız bir balıktır. Palyaço balığı. Turuncu, beyaz renkleri, siyah çizgileriyle çok da sevimli, bir o kadar da hareketlidir. Tehlike anında diğer balıkların yanına giderek büyük bir balık gibi görünür. Ahtapot. Ahtapot 8 ayaklı demektir. Ancak 6'sı kol, ikisi bacaktır. Çok zeki ve oyuncudur. Koşabilir, renk değiştirebilir, hatta bazen görünmez olabilir. Balina. Onu devasa boyutlardaki cüssesinden ve çaldığı ıslıktan hemen tanıyabilirsiniz. Mükemmel dalışlar yapar, dans etmeye, gösteri yapmaya ve oyun oynamaya bayılırlar. Penguen çok iyi yüzücüdür ama komik yürüyüşüyle de bilinir. Tüm penguenler bir arada yaşar. Yumurtasında yavru varsa eğer kırmadan ayaklarının arasında taşır. Tekir balığı kırmızı ve pembemsi renkli bıyıklı bir balıktır. Barbunya balığıyla karıştırılmayı hiç sevmez. Ondan daha yassı ve küçüktür. Kum, çamur ve taşlık alanlara bayılır. Bol bol çamurla oynar. Vatoz büyük, yassı vücutlarıyla uçar gibi yüzer. Bazı vatozların kuyruklarında elektrik vardır. Bazılarının da kuyrukları dikenlidir. Temizlik yapmayı çok sever.